Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben başkenti İstanbul yaptım. Başkenti İstanbul yaptığım gibi Irak bana savaş ilan etti. Şuralarda askerleri yetiştirelim ki buralarda birim yok. Adamlar İstanbul'a gitti, elli bin kişi asker. Evet, hızlıca geldiler. Hızlıca geldiler. Bu elli bin kişilik askerin hepsini şu bölgeye doğru gitsinler. Ben de hızlıca şuralara asker eğitimine başlayacağım. Çok az asker çıktı. Neden? Hazine boş. Hazine boş, evet. Onun için araştırmayı kısalım. sekiz bin. Vergiler aşağı çıkmış zaten. Oraları ele geçirecekler muhtemelen de. İyi, kurtardık. Kaybettik, kaybettik. Eyalet yağmalar Hakkari. Eyaletimi yağmalamışlar. Şerefsizler. Ekonomi çöp oldu ya. Neden? Halk mutsuz. Yok, neden? Neden öyle bir şey oldu? Ha, teknoloji puanı gelmiş. Onu da üretime verelim. Neden böyle bir şey oldu? Halkın moralini bozdular. Benim ordularım orada kaldı hiç. Ne oldu ben de anlamadım birden. Bir şeyler oldu burada. Hmm. Hmm, asker fazla gelmiş. Şu askerlerin bir kısmını dağıtayım. Ee, bak birim yok çünkü. Şöyle dağıtamıyoruz. Öyle kaldı. Adamlar geliyorlar. Benim hiçbir şey yapamam şu an ben. Ekonomi çöp oldu ya. Vergileri arttır. Malları sınırda. Yatırımlar sınırda. Abi şu an çok kötü bir şey oldu ya. Niye hata yapma. Bu seri burada bitti gençler. Seri burada bitti galiba. Zaten İran'la Hmm, İran'la Azerbaycan'la savaşa girdi. Irak bana giriyor şu an. Hiçbir şey yapamam ben ya. Aa, Doğu'yu kaybettik. Hızlıca geliyorlar. Ben hiçbir şey yapamam. Heh, geri aldık. Dur. Yine yağmalamışlar ya. Al barış müzakereleri. Kurtulmak istiyorum senden, yeter ya. Al yeter.
Al şu sınırları ya. Aa. İlla alacaksın oraya ya. İlla al hadi al. Al talepleri gönder al. Kabul et lütfen, kabul et. Aa, batırdı beni adam ya. Daha yeni oyuna girdim. Dedim, Atatürk Krallığı'nı kurmuşuz. Başkenti şey yapalım dedim. Böyle bir şey oldu. Ordular fazla geldi. Ve dur. Gitme dur. Hemen birkaçını daha deyip dağıtalım. Böyle iki bin, tam kırk bin yapalım. dokuz bin beş yüz beş. dokuz bin beş yüz beş. Dağıt. Ama ekonomi çöp oldu. kırk bin kişilik askerim var. Irak desem bitirdi beni. İran Azerbaycan'ı yıktı. Aa, Azerbaycan yok oldu. Kardeşim gitti. Biraz para biriktirmem lazım. Asimilasyon süresi sona ermiş. Ne oldu? Nerede asimilasyon var yine? Ne oldu? Buraları yapıyoruz ya. Aa, sinir etmeyin beni ya. İnşallah kimse savaş ilan etmez de biraz para biriktiririz belki. Rusya ile ilişkileri geliştirelim. Sınır devletlerle ilişkileri geliştirelim. Ki savaş ilan etmesinler. Özellikle meselesinden şüpheleniyorum. Bunu da geliştirme. Suriye ile geliştir. İlişkileri geliştir. Bulgaristan'la ilişkileri geliştir. Sırbistan'la ilişkileri geliştir. Ve Karadağ'la da ilişkileri geliştir. Yoksa bitirir, bitiririz biz ya. Irak vurdu geçti bizi ya. Araştırma teknoloji haritasında on ikinciyiz. Dur, teknoloji haritasını açmam lazım. Bir dakika. Teknoloji. Teknolojide yok oldu neredeyse. Teknolojide çok gerilerdeyiz. Bir numara Amerika. Teknoloji iki numara Rusya. üç Fransa. Dört, biz bitiz. Teknoloji bitik. Araştırma puanı elli bir bende. Bunlar da yetmiş dört.
Hızlıca şöyle geçelim. Biraz para biriksin. Nerede as? Bu bana savaşını etmedi mi? Yok. Tamam. Nerede yine şey var ya? Aa, yapmayın lütfen. Hı, şurada normal tamam. Öyle geçiyor. Pakistan Suudi Arabistan'a savaş ilan etmiş. Filipinler'de Tayland'a savaş ilan etmiş. Karmaşık bir hal aldı ya. Tacikistan Kırgızistan'a girilmiş. İsrail şu anlık duruyor. Çin. Herkes birbirine savaş ilan etti ya. Tek yenilen de benim ya. Nijerya'da Nijer'e savaş ilan etmiş. Vay. Nijerya, Nijerya, Nijerya savaş ilan etmiş. İtalya'da İspanya'ya savaş ilan etmiş. Herkes birbirine girmiş. Biz mi yenildik ya? Biraz paralarımızı üretim hızlı hızlı geçelim. Geç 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 geç. on birinci sıradayız. Batı'da isyan çıkacağını şüphelenmiyorum da Sırbistan'dan çok şüpheliyim. Savaş ilan etme bana ya. Benim sizle bir derdim yok. Benim Yunanistan, Makedonya, Arnavutluk'ta derdim vardı. Benim sizle bir derdim yok. Hemen geçelim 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 geçelim. on üç, on iki, on üç. Niye ikide bir, biz niye düştük ya? Harita, teknoloji göremiyorum. Türkiye'yi göremiyorum. Bayağı düşmüşüz ya. Şöyle biraz araştırmaya verelim. Politik haritasına göre. Şöyle biraz araştırmaya verelim. Biraz araştırmaya verelim. Yatırım yapsan düş. Şöyle araştırmaya verelim. Hemen teknoloji puanı geldi. İki tane. Onlar da sıkıntı çıkarmaması için öğretim gelirini verelim. Asimilasyon süreci sona ermiş. Yine level atlamışız. Bir tane daha gelmiş. Onu da öğretime verelim. Şu an kaçıncıyız biz? Yani yetmiş dokuz. Amerika uçtu gitti. Biz elli dörtte kaldık. Nerede asimilasyon süreci var ya? İsyan etmeyin lütfen. Ben şöyle hızlı hızlı geçelim. Tamam. Nerede salgın varmış? Koronavirüs. Koronavirüs var. Cezayir'den çıkmış. İşkobit de var. Suriye'den çıkmış. Cezayir'de. Uuu. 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 Uuu.
Bu arada sıçramış. üç yerde. dört yerde. Ya böyle biraz Irak'a intikam alacağım. Şöyle şuraya bir on bin. bin on bin. Şöyle on bin gönderelim. Şu köşelere on bin kişilik asker gönderelim. on bin. Bir de şuraya da on bin. Gönder. Ne oldu ya? Şuraya Şuraya on bin gönderelim o zaman. Tamamdır. Gidiyorlar. Teknoloji puanı gelmiş dört tane. Onları da üretim gerine verelim. Niye çöktü biz? Hmm, bunu düşürelim. Biraz kalsın ama evet, biraz kalsın. Evet, şuralardan da asker yetiştirelim. dört bin buradan. üç bin buradan. üç bin de buradan. Bir tur daha yetiştireceğim. üç bin buradan. üç bin buradan. <clears throat> iki bin de buradan. Tamam. Şimdi Irak. Barış anlaşması doldu mu? Olmuş. Haydi girelim. Şöyle beş bin böyle rastgele gönderiyorum şuralara. Hem buraya. Sen de buraya, Irak'tan intikamımızı alacağız. Buraya gel. Sen şurayı muhafaza et. Siz ikiniz de buraya gidin. İran tamamını almayı düşünüyorum. İlk saldırılarda pek sıkıntı çıkmıyor. Ama İran tamamını almayı düşünüyorum. Şimdi sen buraya gel. Sen buraya desteğe git. Sen de buraya gel. Tamamdır. İran tamamını almayı düşünüyorum. İran tamamını aldıktan sonra Suriye aldık. Neyse. Şuraya saldıralım. Şu Mus, Hakkari ve Van'ı geri alalım. Evet, Musul'u aldık. Hızlıca şöyle modu üçe bölünecek. iki bin buraya, bin iki yüz kırk dört buraya, bin iki yüz kırk dört de buraya, on beş bin buraya. Sen de şuraya gel. Hızlıca.
Evet, ben onun için dedim oraya gelsin diye. Daha dur, yeni ele geçirdik patron ya. Ya bir durun be, bir durun be. Ne ara ya, ne ara ya. Hemen de şey, hemen de galyana gelmeyin ya. Şu an Kuz, e, Irak'ın bizden ele geçirdiği toprakları ve Kuzey Irak'ı aldık. Şimdi bin buraya. on beş bin askerin yarısı buraya, yarısı da Süleymaniye'ye. Evet, ben tahmin etmiştim. bin buraya. Burada bin yüz doksan yedi asker var. Senin beş yüz altı, beş yüz doksan sekiz buraya. doksan dokuz buraya. yedi bin askerin buraya. Ve dur, sen buraya git. Aynen, oraya savun. Her an oradan saldırabilir çünkü Bağdat'tan. Senin on binin buraya, on bin buraya, beş yüzün buraya gelsin, yedi bin de buraya saldırsın. Evet, Irak'ı alıyoruz. Tamam, sen buraya git. Yani sağlam olsun, buraya git. dokuz bin buraya gel. Ve buraya da ele geçirelim. Evet, ve buraya gel. Evet. Şimdi on bin asker, sen hemen buraya gel. Evet, Irak barış istedi. Barış müzakereleri diyor. Hepsini al. Neyse, teker teker alalım. Bizim kendi topraklarımızı aldık. Şimdi de Kuzey Irak'ı alalım. Osmanlı'yı kurmak için hepsi gerekli değil ama ben hepsini alacağım. Talep, talepleri gönderelim. Kabul edecek çünkü başka çaresi yok. Evet. Finlandiya ile dost olmuşuz. Ne ara dost olmuşuz hiçbir fikrim yok. Ben şöyle asimile, asimile edelim. Hı, tamam. Şimdi ise Osmanlı'yı tek Osmanlı'yı tekrar canlandırabilmek için Kuveyt'e de ihtiyacımız var. Onun için Kuveyt'i de alacağım. Kuveyt'te savaş ilan ettikten sonra bu bölümün sonuna geleceğiz. Hemen Kuveyt'e de savaş ilan edelim. Kuveyt'e gel Kuveyt'i ele geçirelim. Irak barışı kabul etti. Ve bitti. Evet, şimdi sen yedi bin kişilik orduda başkent İstanbul'a gidin. Bir tane puan gelmiş. Bunu vergi yerine verelim. Kuveyt barış istemiş. Barış müzakereleri. Kuveyt diye alalım. Talepleri gönderelim. Kabul edecek. Hemen bu yirmi dört bin kişilik orduyu da İstanbul'a gönderelim. Bu arada Güney Kıbrıs Rum yönetimi de Kuzey Kıbrıs'ı almış. Hmm, garip.
Hemen orduları oradan çıkaralım ki asimile edebilelim rahat yine. Evet. Evet, görüyorsunuz. Türk Krallığı. Bu arada buraya gelsin. Evet. Enflasyon gelmiş. Enflasyonu da araştırmaya verelim ki teknolojimiz artsın. Ve şöyle bir asimile edelim. Evet. Bir tane puan gelmiş. Onu da üretim gelirine verelim. Burada Sırbistan Bulgaristan'a savaş mı ilan etmiş? Hmm, herkes birbirine girmiş. Bu kim? Lit. Bir dakika. Almanya Rusya'ya savaş ilan etmiş. Vay. Kırgızistan Kazakistan'a savaş ilan etmiş. Af- Pakistan Afganistan'a savaş ilan etmiş. Hatta barış bile yapmışlar. Yani hmm, Çat, dur, Nijerya ile Nijer savaşı değil miydi? Çat, Çat almış bütün toprakları. Fas'la da Cezayir savaşta, Mali de bu savaşa katılmış. İspanya ile İtalya savaşta. Hmm, burada bir durum var mı? Burada bir değişen durum var mı Amerika kıtasında? Burada Peru, he, burada Güney Amerika birbirine girmiş. Burada bir durum yok. Malezya ile de Endonezya savaşa girmiş. Hmm, neyse. Evet. dokuzuncu ülke şu an. Teknoloji haritasına gelelim. <clears throat> Teknoloji haritası içinde yüzde altmış bir, Amerika ise yüzde seksen iki, yüzde sıfır virgül seksen iki, evet. otuz bir bin kişilik ordumuz var. Biraz ordu yetiştirelim. Tamamdır. Bunu da üretim gelirine verelim. Çünkü rahat olma, rahat olabilmemiz için. Almanya Fransa'ya savaş ilan etmiş. Ne oluyor? Böyle hızlıca geçtik. Endonezya'ya dost olup Çin'le ilişkileri geliştirelim. Bir teknoloji puanı, üç tane teknoloji puanı gelmiş. Bunları da üretim, üretim gelirine verelim. Bir tane onu da ekonomi büyümesine verelim ki enflasyonla şey yapmayalım. Asimilasyon süreci bitmiş. Sri Lanka bize hakaret etmiş.
Şimdi bir de Ermenistan'ı alalım. Yani hiç alakasız olduğunu biliyorum ama olsun. O da eski zamanlarda bir Osmanlı parçasıydı. Şimdi bize savaş ilan etti. Libya ile İsveç. Libya. Ve seninle barış yapalım ya. Talepleri gönder. İsveç, seninle de bir barış yapalım. Talepleri gönder. İnşallah kabul edersiniz. Libya ile uğraşmak istemiyorum. Evet, kabul ettiler zaten. Niye böyle bir şey yaptılar ben de anlamadım. Evet. Şimdi de Ermenistan'a savaşı ilan edelim. Osmanlı ile alakası yok ama biliyorum eskiden de bir Osmanlı partisiydi. Bu Osmanlı'nın küçük bir kısmını canlandırıyoruz biz. dört tane teknoloji puanı vermiş. Onları da ekonomi büyümesine verelim. Evet. Ermenistan barış teklif etti. Ve bu toprakları alalım. Bütün topraklarını ve sonraki tur diyelim. Evet. Bir teknoloji puanı daha gelmiş. Şu an teknoloji haritasında biz kaçıncıyız? Dördüncüyüz. Az kaldı Amerika ile. Amerika olduğu yerde duruyor. Şimdi bu oğulların hepsini de tekrar İstanbul'da toplayalım. Evet, tekrar İstanbul'da toplayalım. Türk kurallarının üzerine bir de süs olarak Ermenistan, Romanya niye bana savaş ilan etti? <laughs> Ben kimseyle savaşa girmek istemiyorum ya. Ben o Türkiye'yi kurmak için gerekli olan ülkelerle savaşa girmek istiyorum. Türkiye'yi, Osmanlı'yı kurmak için. Barış müzakereleri. Bana ikide bir savaş ilan etmeyin kardeşim ya. Hı, bak sonra kabul ediyorsun. Kim? Danimarka mı? Danimarka. Red. elli altı altın. elli altı lira ne ya? Şunu da hemen ekonomi büyümesine verelim. Teknoloji haritasını tekrar açalım. Şu an ikinciyiz. Amerika ile aramızda pek bir fark yok. Hızlıca turları geçelim. Ya da şöyle geçelim. Evet. Tekrar bir asimile neydi geldi? Neden geldi onlar? Evet, neyse. Tekrar bir salgın başlamış. Veba. Nereden çıkmış? Bizden çıkmış. İki tane de şey gelmiş. Onları da ekonomi büyümesine verelim ve tekrar teknoloji haritasını açtığımızda Amerika sıfır nokta seksen üç, biz de sıfır nokta yetmiş yedi. Aramızda hiçbir fark kalmadı neredeyse. Hızlıca geçelim. Geri. Şimdi ilişkileri geliştirelim. Evet. Şöyle hemen şunları da ekonomi büyümesine verelim.
Hayır arkadaşım. <clears throat> Amerika'yla da ilişkileri geliştirelim. Nerede asimilasyon yeri nerede ya? Hı, tamam. Bakalım Amerika'ya geçebilmiş miyiz? yüzde seksen üç, yüzde yetmiş dokuz. Çok az bir fark kaldı. seksen. Bizi savaş mı ilan etmişti? Şu iki tane de ekonomi büyümesine verelim. Ve tekrar teknoloji haritasını açalım. seksen bir, seksen iki. Çok az kaldı. Nüfus haritasını verelim. Çok az kaldı ve birinciyiz. Birinciyiz. seksen dört, Amerika seksen üç ve çok az bir miktar. Çok az bir miktar param kaldığı için şu anlık araştırmayı bırakıyorum. Ve teknoloji birincisiyle Amerika'ya geçtik ve bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu tarzda videonun devamını gelmesi istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.